Ya peki arkadaşlar biz burada neden toplandık? Neden biz bu videoları çekiyoruz?
Ben buraya niye çıktım?
Aynen.
Niye çıktım?
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok.
Bilmiyorum neden çıktığımızı. Gerçekten. Yani çıktığımız günden beri ben de bu sorunun cevabını arıyorum. Ondan sonra ama bu bulamadım.
Bulabildin mi?
Şöyle eskiden sabah programları olurdu. Böyle fax gelirdi şey gibi.
Bakalım fax okuyorum bir iki tane.
Kanuni'nin. Ha evet.
Günaydın falan öyle bir şey var değil mi?
Faksın yanında tabii o ses de çok önemli. Bu hep böyle duracak mı?
Güzel.
Tamam. Şimdi yani burası öyle bir yer değil ya. Fax gelmiyor buraya. Yorumları da çok fazla şey yapmıyoruz. Zaten yorum yok bu arada, bilginiz
Ben okumuyorum.
Zaten 150.000 tane yorum geliyor biliyorsunuz.
olsun. Evet, evet, çok fazla yorum geliyor. Yani o yorumları sallar mıyız?
Ne kadar sallarsan salla.
Ne kadar
Ha evet.
Sonra düşen sallar.
sallama sallama.
Ha tamam o
Boş ver sen
O kadar değil.
ayrı.
salla.
Yani yorumlar kısmı şöyle abi aslında. Ben şunu söylemeye çalıştım.
Gir konuya.
Girsem konuşacağım.
Evet. Ama değil mi?
Ondan şüphe yok da böyle fax gelen bir program değil burası.
Zaman kazanıyor öyle.
Onu söylemeye çalışıyorum. Ben niye bunu ikna etmeye çalışıyorum ki?
Geyik olsun, yok mutluluk olsun, yok işte motivasyon, yok hepsi hikaye abi. Para kazanacağız, gözünü seveyim. Allah rızası için beğeni ya. <laughs> Bak ses nerede?
Bak para kazanmak için bu ne yapacak? Bak ben...
Mikrofon nerede?
Böyle bana para ver, bana para ver. Allah'tan yani çektiğimiz videolara bip koyabilecek, belli yerleri kesebilecek bir cevher arkadaşımız var. Kim?
Ertan.
Ertan
Ertan.
Ertan.
Buradan
Ertan nerede?
kardeşim.
sevgili
Ertan ha orada.
Ertan orada kameranın arkasında.
kurgucumuz. Evet, Ertan'a da çok teşekkür ediyoruz. Hiç yönetmeni anmadık ya. Peki yönetmenle ilgili yani
Ama bugün yakışıklı. Tıraş olmuş.
Aa evet.
bir şey söyleyeyim mi?
Bir şey söyleyeyim. Kameranın önüne geçecekti. Ne oldu? Pardon bir arkam önüm onu karşı yaptım da.
Şey buna hazır değil. Aynı Soner dış sesli olduğu gibi.
Ama bugün gayet yakışıklı ama.
Halk.
Halk buna hazır değil.
İşte yorum yapan değil mi?
Yorumlarda böyle okudum.
Yorumlarda böyle
Yorumlarda öyle okudum.
<laughs>
okudu.
Bir şey söyleyeyim mi? Tek bir gerçek varsa o da yönetmenin çok yakışıklı olduğu. Net. Ben sana onu söyleyeyim.
Vallahi değil mi ya?
O yüzden onu kamera arkasında kullanıyoruz. <laughs> Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Soner dış ses.
<laughs> Oğlum ne oluyor ya?
Atlıyorum demiş adam.
Oğlum ne yapıyorsun?
O uçan adam.
Gel.
Oğlum bak izlenelim diyorum.
Kendine gel.
Reyting lazım diyorum.
Oğlum.
Yok neymiş arkadaşlık. Sokak arkadaşlığınıza ya. Abi ben çekilelim. Çekil. Ya ben sayılar artsın.
Ay.
Sayılar beğenin. O ne bir düğmeye basıyor değil mi o?
Bir şey söyleyeceğim.
Bak sonumuz bizim o TikTokçu dayılar var ya, süpürgenin üstüne çıkıyor böyle.
Aa! Oğlum
Yeah. Bak sonumuz ona doğru gidiyor.
o da olur, o da olur.
Ben sana diyorum.
Abi para için diyorum ya.
Bak 40 yaşından sonra teneşir taklar gençler bakın.
Gözünü seveyim. Ya fark etmez.
Sonumuzu iyi görmüyor oğlum, sen demin ne yaptın ya?
Neyse parası versinler.
Sen demin ne yaptın oğlum ya?
<laughs>
Yarım metrekare arada düştü adam.
Vallahi sonumuzu hiç iyi görmüyorum ha.
Yani şurası yarım metrekare. Orada düştü adam.
Abi buraya geliyor.
Uçtun mu?
Uçmadın. Biraz havada kaldın ama.
Ha abi. Uçtum.
Zeynep 4-5 sene erken ölecek.
Atlamadım, uçtum. Uçtum. Uçtum.
Kız öyle bir korktu ki.
Abi.
Ben ilk Umut'u davet ettiğimde, yani Koda'da Ertan.
Umut? Ertan.
Hı.
Ertan'ı ilk davet ettiğimde Zeynep dedi ki abi ben de geleceğim.
Abi Umut deme oğlum, seni anlıyorum.
Ben de ilk anlayamadım konuyu.
Abi işte.
Ben herhalde yani yalnız bırakmak istemiyordu, bizi özledi falan diye düşündüm. Ama şimdi bugün olanları gördükten sonra gerçekten Ertan'ın yalnız gelmemesi gerekiyormuş.
Evet.
Hayır.
<laughs>
Hayır. Bir de diyor ki ya diyor Ertan'ı diyor bizim gruba alalım. Ben dedim emin misin?
Kim diyor onu?
Abi yok. WhatsApp grubunda bir hafta kalsın.
Ben sana söyleyeyim.
Eğer hayatla ilgili bütün bağlantısını koparmazsa ben bir şey bilmiyorum.
Her türlü ortamda yaşarsın. Ben sana o kadar söyleyeyim yani.
Ertan.
Ertan.
En son hafta sonu bununla birbirimize giriyorduk ama şey konu alakasız yani bir şey.
Şöyle sana anlatayım. WhatsApp'ta 2 gün önce kavga ettiler grupta. Konu da logo bu arada. Yüz yüze geldiler ya.
Abi yok.
15 saniye sonra birbirlerini öpüyorlardı.
Aynen.
Ben sana öyle anlatayım. Sen artık nasıl yorum? Aa, makarna getirdin lan buradan.
Oğlum nereden buldun da?
Ne o? Kısır. İyice güne çevirdiniz burayı, yemin ediyorum var ya.
Vallahi ya. <laughs> Altın sırası kimde bari? Ha?
Altın, bu kadro altını verir geri almaz abi.
Soner bak şey verir ama tenekeden verir. Verir yine.
Soner'i sokarsanız onu her şeyi göze alacaksınız abi.
Hayır eli geri çevirmez yani. Tabii canım.
Soner verici bir insan abi.
Tabii ki canım. Abi.
Soner verici bir insan.
Tabii ki canım. Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Bazıları vericidir abi.
Bambaşka bir konuya geçmek istiyorum.
Geçeceğiz.
Evet. Burada bak, burada seni test edeceğim.
Uçabiliyorum oysa.
Aman abi lütfen.
Tamam, o bitti abi.
Bu adam yemek yiyor, boğazına kaçar.
Ne olursun.
Burada yapılmış var.
Bambaşka bir konuya geçiyorum.
Evet.
Ciddi mi?
Bambaşka bir konu. Ciddi.
Bir dakika abi.
Bak bütün ciddiyetini getir.
Oğlum şu çocuk var ya bak emin ol. Senden benden daha fazla katkısı var bu video, biliyor musun?
Zaten bizim...
Oğlum bak geçiş şey gibi olmadı mı?
<laughs>
Gora'da vardı ya böyle.
Aynen. Tam tur, tam tur.
Tam tur, tam tur. <laughs>
Etrafımda tam tur, tam tur. Çok önemli bir konuya,
Ne diyordun abi sen?
Evet.
çok önemli bir konuya gireceğim.
Ne kadar önemli?
Şöyle ki bayağı önemli.
Hadi bakalım.
Ne kadar ama?
Bu yine
Giremiyorum. Yönetmenim bir müdahale edebilir misiniz? Konuya giremiyorum. Şimdi bu arkadaşlar
Bu yine nostaljiye bağladı.
Bir saniye.
<laughs> önemli bir konuya girmek istemiyorum.
Neden?
Tamamıyla bilgilendirmek için.
Konu yok oğlum, şu an zaman kazanmaya çalışıyor, çaktırma.
Hayır abi. Şöyle bir şey var. Bir
1 milyon lira versem <laughs>
dış
Yaparım. Yaparım abi. Yaparım ya.
Bayılacağım. Vallahi bayılacağım.
Tamam, şöyle bir şey söyleyeyim. Bu grubun üyelerinden Kubilay Üregen, Umut Aydın ve Murat Yüksel
Kim?
TC'mizde söyle.
dış çekim yaptı.
Dış çekim evet.
Evet, dış çekim yaptı. Bir dış çekim yaptık.
Tabii.
Bu dış çekimin kurgusu hazır. Onu da Ertan yaptı. Bravo Ertan!
Bravo Ertan.
Bir sonraki kurgu hazır.
Kurgu hazır mı? Benim niye haberim yok oğlum, videoda varım ben.
Sen var mıydın videoda?
Evet.
Aa, bu da vardı, doğru. Ki ismini söyledim ben senin bu arada. O videoyla da çok yakında karşınızda olacağız.
Evet.
Bizim dış
Çoktan paylaşılmış olur abi muhtemelen.
çekim videomuzu yok. Bunu öyle bir paylaşırız ki o ondan sonra geliyor.
Ama bundan sonra
Umut yapma şimdi sen de bizi. Bir şey söyleyeceğim. Kokoreçi niye sen bana çeyrek söyledin?
sen söyle öylesin.
Kokoreç iki parmağım kadar.
Sordum oğlum ben.
Neyi sordun?
Ne istiyorsun?
Konu bitti bence.
Tamam.
Şu anda boş yapıyoruz tamamen. Evet arkadaşlar, geldiğiniz gibi gidiyorsunuz. Robotla açtık. Robotla kapatalım mı? Ki robotla açmadık. <laughs> Şimdi geçen çektiğimiz videolardan bir tanesinde kapanışı robota yaptırmıştık ve gerçekten bizimle ilgili bizim de beklemediğimiz güzel şeyler söylemişti.
Zaten anlamamıştık hatta.
Şimdi biraz daha samimi olduk. Bence robota yine bir kapanış yaptıralım. Ama bu sefer Yeni tecrübeleriyle bir kapanış yapsın ve aynı şeyleri duymayalım. Olur mu?
Evet. Güzel bir kapanış cümlesiyle bizi şereflendirir misin robot?
Tabii ki. Samatya Tramvayı ekibiyle olmak her zamanki gibi müthişti. Yeni sorular, yeni kahkahalar derken yine bir yolculuğun sonuna geldik. Ama unutmayın, bu tramvay her durakta yeni maceralar, yeni sorular ve bolca gülüş getirecek. Bir dahaki sefere kadar sorularınız bol, keyfiniz daim olsun.
Eyvallah.
Evet.
Hadi görüşürüz.